Macar Kralı 1. Lajos'un 30 bin kişilik Haçlı ordusu, Hacı İlbeyi komutasındaki 10 bin Osmanlı akıncısı tarafından Meriç Nehri civarında pusuya düşürüldü. Savaş, Haçlı İttifakı'nın dağılmasına ve Filibe'nin fethine zemin hazırladı. Çirmen Savaşı. Sırp prensleri arasındaki iç çatışmaları fırsat bilen Osmanlı, Maritsa Nehri kıyısında Sırp-Bulgar Birleşik Ordusu'nu mağlup etti. Bu zaferle Makedonya'nın kapıları açıldı. Sofya'nın fethi. Bulgar Çarı İvan Şişman'ın direnişi kırılarak stratejik bir ticaret merkezi olan Sofya ele geçirildi. Kosova Savaşı. Cihan Devleti'nin şafağı 28 Haziran 1389'da Kosova Ovası'nda gerçekleşen savaş, Osmanlı ile Sırp Prensi Lazar önderliğindeki Balkan Koalisyonu arasındaki en kritik çarpışmaydı. Osmanlı ordusu, sahte ricat sonrası Sırp birlikleri Osmanlı kampına dalınca, videonun tamamını izlemek için YouTube kanalımızı ziyaret edin.